Var ama bu özellikleri olan yok. Mesela şu anda kullandığım AMG 710 beygir. E-Class 2008. Şu önümüzdeki SLS. Normali onun 380 beygir olması lazım eğer yanlış hatırlamıyorsam. Ama bu araba 492 beygir mi ne, öyle bir şey olması lazım. Orijinal tabii, fabrika çıkışlı. İşte böyle. Şimdi Sırbistan'da tabii siz görmediniz. Ben kaydı durdurdum. Birazdan bir yere görüşmeye gideceğiz. Orada mesela Subaru siparişleri var iki tane. Şimdi Japonic diye bir site var. Aslında bilirsiniz belki. Bir Türk arkadaşımız var, kardeşimiz. O da Japonya'dan arabalar gönderiyor. Onunla bir anlaşma yaptık. Daha doğrusu onun çalıştığı şirketle bir anlaşma yaptık. Bakalım. Şu anda sözlü anlaşma. Eğer Allah nasip ederse büyük ihtimalle gideceğiz Japonya'ya. Oradaki yeri de göreceğiz. Ondan sonra onlarla da başlayacağız. Eğer bizim için uygun olan arabalar bulursa onu da ayarlayacağız tabii ki. Mesela önümüzdeki SLS şu anda 42.000 kilometrede. 2009 model. 2008-2009. Onu da söyleyeyim size. Arabanın briefinde 2009 yazar. Araç Gürcistan'a girer girmez 2008 oluyor. Yani bir sene düşük yazıyorlar. Ha, bazen Gürcistan'a hiç sokmuyoruz. Direkt işte teslimat neresiyse oraya getiriyoruz. Bazen de sokuyoruz çünkü yapılması gereken şeyler oluyor. Bakımı yapılıyor. Sonuçta 4-5 bin kilometre yol yapıyoruz. Bazen fazlasını bile yapıyoruz. Bakımını yapıyoruz. Ondan sonra müşteriye sıfır şekilde, TÜV'ten geçecek şekilde, yani muayeneden geçecek şekilde müşteriye teslim ediyoruz. Yani müşteri hiçbir sıkıntı çekmiyor. Arkadaşlar, ben sizinle yine vedalaşıyorum. Müsait bir zamanda gene sizin için bir kayıt yapacağım.